Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum ve Bilgi Sarmal'ın problemler kampımızdaki kitabımızdaki 27. simülasyon testimizin çözümlerine başlıyorum. Birinci sorumuzda Erkut'un elinde biri 40 yapraklı, diğeri N yapraklı olan iki farklı sunum dosyası var. Bunda 40 tane, diğerinde ise N tane yapraklı dosyamız var. Şimdi kağıtların her birine ayrı bir yaprağı koyacak. İlk önce 40 yapraklı dosyaya. Dosyada boşluk kalmayacak şekilde kağıtları koyuyor. Ardından kalanları diğer dosyaya koyduğunda ikinci dosyada dolu yaprak sayısı boş yaprak sayısının iki katı oluyor. O zaman burada dolular diyelim, boşlar diyelim. Boşları x dediğim zaman dolu 2x tane, bir de 40 tane koymuş oldu. Dolayısıyla toplam aslında dolu olan 40 artı 2x oldu diyebilirim. İlk önce N yapraklı dosyaya kalmayacak şekilde kağıtları koysaydı diğer dosyanın yarısı boş olacaktı. Yani kağıtların hepsini buraya koyduğunda aslında 3x tane koymuş oldu. O zaman bunun yarısı boşsa yarısı dolu olacak. Yani aynı dosya sayım aslında 3x artı 20'de olacak. Ben buradan öncelikle x'in 20 olduğunu bulurum. Sorunun benden istediği neydi? N ise bu ikisinin toplamı yani 3x'te. X'i de 20 olarak bulduğuma göre cevabım 60 ile C şıkkında geldi. Geçelim ikinci sorumuza. Bir öğretmen sınav ortalaması düşük olan öğrencilere sözlü sınav uyguluyor. Bununla ilgili neler biliyoruz? Sınava katılan öğrenci sayısı 16. Her öğrenci 3 tane soru soruyor. Bir öğrencinin başarılı olabilmesi için en az 2 soruya doğru cevap vermesi gerekiyor. Ve tümü kendilerine sorulan soruları cevaplayıp 25 tanesinin yanlış olduğu söyleniyor. Öncelikle 16 çarpı 3 sorudan 48 tane sorumuz var. Bunlardan 25 tanesi yanlışsa 48'den 25'i çıkardığımda bunlar yanlışlardı. Demek ki doğrular 23 tane olacak. Bu sınav sonucunda 6 öğrenci başarılı oluyor ve hiçbir öğrenci 3 yanlış yapmıyor. Şimdi bizden istenen 2 soruya doğru cevap veren kaç kişi oldu? Biz ne biliyoruz? En az 2 soruya doğru cevap verdiklerini. O zaman 3 yanlış yapan öğrenci yoksa 0 yanlış yapan var, 1 yanlış yapan var ve 2 yanlış yapan var. Şimdi buradaki kişi sayılarını bilmiyorum ama toplam yanlış sayımın ne olduğunu biliyorum, 25. O zaman x kişi, burada y kişi, burada z kişi olsun. Öncelikle yanlış sayım x kişiden 0 yanlış zaten. 1 y kişiden 1 yanlış gelecek. Z kişinin her birinden de 2 yanlış gelecek. Dolayısıyla 2z dediğimde işte buranın yanlışı verdiğini biliyorum. Şimdi doğru sayısına geçtiğim zaman 0 yanlış yapanın aslında 3 doğrusu. 1 yanlış yapanın 2 doğrusu var. 2 yanlış yapanın da 1 doğrusu var. O zaman doğru sayımda bana neyi verecek? 3x artı 2y artı 1z. İşte bunun da 23 olduğunu biliyorum. Şimdi sadece 2 soruya doğru cevap veren, aslında bir yanlış yapan. Dolayısıyla buradaki benim amacım y'yi bulmak olacak.
Toplam kişi sayısını yani X, Y, Z toplamında kaç olduğunu biliyorduk başlangıçta? 16 olduğunu. Aynı zamanda 6 öğrencinin başarılı olduğunu yani 2 veya 3 doğru yaptığını biliyoruz. O zaman X artı Y'nin de aslında 6 olduğunu biliyoruz. Şimdi hepsini birleştirirsek öncelikle X artı Y kaç oldu? 6. Bu durumda Z'nin kaç olması lazım? 10. 2Z 20 olduğu için Y kaç olacak? 5. Sorunun benden istediği zaten Y olduğu için cevabım E şıkkında gelmiş olur. Vişne yetiştiren ve bu vişnelerden reçel yapıp satan bir tane köylünün masrafları ve kazancı ile ilgili neler biliyoruz? 1 kilo üretim maliyeti 1 kilogram için üretim maliyeti 12 lira. Vişnelerin kilogramı 20 TL'den satılıyor. Bu maliyet yani alış diyelim. Bu da satış. Satışı ne kadarmış? 20. 3 kilo reçel yapmak için 7 kilo vişne, kilosu 24 TL olan toz şekerden de 1 kilogram kullanıyor. Şimdi reçele geçtiğim zaman burada 3 kilosunu ne kadar? 7 kilo vişne. 7 kilo vişnenin ben ne kadar olduğunu biliyorum. 12 ile çarptığımda maliyetinin 84 olduğunu. 1 kilo da şeker kullandığı için 24'te bu oldu. Dolayısıyla 3 kilo reçelin maliyeti aslında 108 TL oldu. Ve 1 kilogram reçelin 72 liradan satıldığını biliyorsak hemen bunu 3'e böldüğümde 1 kilosunun aslında maliyeti kaç olacak? 36 TL. Bu maliyet satışı ise 72 TL. Yani 36'da 36. Dolayısıyla %100 bir kar var. Yetiştirdiği vişnelerin bir kısmından reçel yapıyor. Yaptığı reçeli ve kalan 12 kilo vişneyi satarak bu kadar kar elde ediyor. Öncelikle 1 kilodan ne kadar kar vardı? 36. Şimdi kaç kilogram reçel yaptı bilmiyorum. X kiloda o zaman 36x buradan karı olacak. Ve 12 kiloyu da burada 20 liradan sattı. Buradaki 1 kilodan karı da 8 TL olacak. Bu durumda 12 liradan çarparsak ikisini ne olur? 96. İşte biz bunun 636 olduğunu biliyorsak hemen öncelikle 96'yı sağ tarafa attım. Burası ne olacak? 540. 36x'in 540 olduğu durumda sadeleştirirsem 18'e böldüm 2. Burası oldu 30. 2 ile de sadeleştirdim ve aslındaki x'in 15 olduğunu buldum. Kaç kilo vişne yetiştirmiştir diye sorulmuş. Öncelikle başlangıçta 12 kilo vişnenin satıldığı söylenmişti. Şimdi reçel için kullandığı ne kadar olacak? Bir de onu bulalım. Ne kadar reçel satmış? Burada 15. Ben 3 kilogram reçel yapabilmek için 3 kilo reçel, 7 kilo vişne gerektiğini biliyorum. O zaman 15 kilo reçel için 5 katından 35 kilo vişneyi de reçel yaparak yetiştirmiş oldu. Dolayısıyla ikisini topladım ve cevabım 47'ye eşit geldi. Dördüncü sorumuzda yukarıda gösterilen kitaplıkta alt rafa sola dayalı olacak şekilde, üste sağ dayalı olacak şekilde boşluk kalmayacak eşit boyutlu kitaplar diziliyor. Bu durumda alt ve üst rafta aynı hizada 5 tane kitap bulunuyormuş. Şimdi öncelikle şöyle alt raf diyelim.
Üst raf diyelim. Burada bunları dizdiğim zaman burada 5 tane kitabın üst üste geldiğini biliyorum. Alt raftaki kitap sayısı üst raftaki kitap sayısının 3 katıymış. O zaman burada 5 tane var. Burada x tane olsun. Şimdi bunun 3 katı yani x artı 5'in 3 katı ne olacak? 3x artı 15 olacak. Demek ki alt rafta sol tarafta bulunan kitap sayım yani açıkta kalan 3x artı 10 ki bunu 5 ile topladığımda 3x artı 15'i bize versin. Kitaplıkta bulunan kitapların yarısı alt rafa sağa dayalı, yarısı da üst rafa sola dayalı şekilde yine dizildiğinde aynı hizada bulunan kitap sayısı kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle benim buradaki kitap sayım ne olacak? 3x artı 15 tane aşağıda var. X artı 5 tane yukarıda var. Yani 4x artı 20 tane oldu. O zaman bunun yarısı yarısı dendiği için 2x artı 10, 2x artı 10 tane. Hemen gelelim şöyle alt rafa 2x artı 10 tane dizelim. Pekala benim buradaki rafımın uzunluğu nedir? Hepsini toplarsam 4x artı 15. Şimdi 4x artı 15 olduğu için şöyle üstten de tekrar dayalı şekilde gitsin. Buranın toplamı 4x artı 15 olacaksa 2x artı 5 buraya kalacak. Burada da 2x artı yine 10 tane kitabım vardı. 2x artı 5'i buradaysa yine üst üste gelecek 5 tane kitabım olur. Beşinci sorumuzda bir futbol müsabakasına karşılaşan AB takımlarının karşı takımın kalesine attıkları şutlar ve bu şutların kaleyi bulma sayıları ile ilgili olarak neler biliyoruz? A'nın attığı şut sayısı B'nin attığı şut sayısından %20 fazla. Şut diyelim. O zaman bununkine 100x dersek 20x fazla olacağı için 120x şut oldu. A takımı attığı şutların 1 bölü 3'ü kaleyi buldu. O zaman kaleye gidenler bunun 1 bölü 3'ü 40x oldu. B takımının kaleyi bulmayan şut sayısı A'nın kaleyi bulmayan şut sayısının ki 120'den 40'ı çıkarttığımda 80x'in %50'si yani yarısı kadar. O zaman bunun yarısı 40x. Bu kaleyi bulmayan demek ki geriye kalan 60x'e kaleyi buldu. İki takımın kaleyi bulan toplam şut sayısı 20. İkisini topladığımda ne olur? 100x. 100x'in 20 olduğunu biliyorsam buradan aslında x'in 1 bölü 5 olduğunu bulurum. Atılan toplam şut sayısı ise bu ikisinin toplamından 220x'te. Al sana bunu da 5'e böldüğümde cevabım 44'te C şıkkında elde edilmiş oldu. Geçelim 6. soruya. 60 kişilik bir grupta her biri Fener, Galatasaray, Beşiktaş takımlarından sadece birinin taraftarı. Bu gruptaki 36 kişi Fenerbahçe taraftarı değil. O zaman bunlar ne olacak? Galatasaray artı Beşiktaş taraftarı.
Eşittir 36. 43 Galatasaray taraftarı değil. O zaman bu da Fener artı Beşiktaş oldu. Eşittir 43 diyelim. Fenerbahçe taraftarı sayısı X, Galatasaray Y, Beşiktaş Z olduğuna göre hangisi doğrudur diye sorulmuş. Gruptaki toplam kişi sayımın da 60 olduğunu biliyorsam F artı B artı G eşittir 60 dedim. Hemen gelelim buranın 36 olduğunu biliyorsak öncelikle Fener oldu 24. Fener 24 ise buranın 19 olduğunu bilirim. B 19 ise G'nin ise 17 olduğunu bilirim. Şimdi bizden istenen Fener X idi. 24 en büyük Fener oldu yani X. Daha sonra Galatasaray'a Y denmişti. Ve Beşiktaş 19 ile ortancı olacak ki bunun da Z olduğunu biliyorsam sıralamam kolaylıkla E şıkkında bulunmuş oldu. Geçtim hemen 7. soruya. 3 kardeşin yaşları ile ilgili olarak neler biliyoruz? Her birinin yaşı ardışık pozitif çift tam sayılar. Yani x, x artı 2, bir diğerine x artı 4 derim. Ortanca kardeşin yaşı yani x artı 2, büyük kardeşin şimdiki yaşına geldiğinde dendiğine göre demek ki bu ne olacak? X artı 4 olacak. O zaman 2 yıl geçtiği için her birinin yaşı ikişer arttı. Bu da oldu x artı 6. Küçük kardeşin o zamanki yaşının büyük kardeşin o zamanki yaşına oranı 3 bölü 4 olacak. Küçüğünki x artı 2, büyüğünki x artı 6. Bu oranın 3 bölü 4 olduğunu biliyorsam hemen bir içler dışlar çarpımı yapalım. 4x artı 8'in 3x artı 18, yani buradan x'in de 10 olduğunu bilirim. En küçük kardeşin şimdiki yaşına x dediğim için cevabım gördüğün gibi A şıkkında bulunmuş olur. 8. sorumuzda Öykü sulu boyası ile evde resim yapmak istiyor. Annesi Serap Hanım ise etrafının kirleneceği korkusuyla yere gazete yapraklarını seriyor. Bu gazete yapraklarının ikisinin sayfa numaraları işte yukarıda gösterilmiş. X nedir diye sorulmuş. Şimdi normal bir kitap incelemesi yaptığımda farz misal 50 sayfalık bir kitabım olsun. Burada bir sayfada neler koyuyoruz? Buraya 1 gelir, buraya 2 gelir. 50 sayfa ise 1'in olduğu son. Burası da ne olur? 49. Bu şekilde devam eder. Dolayısıyla ben her zaman bu iki sayının toplamı veya bu iki sayının toplamının hep aynı sayıyı verdiğini bilirim. O zaman burada bu ikisinin toplamı kaç oldu? 69. Demek ki bunların toplamı da 69 olacak. Yani x yerine gelmesi gereken de C şıkkındaki 29 olacak. 9. soruya. Yukarıdaki resimlerde bir elektronik mağazasındaki telefon markalarının adetleri verilmiş. Gün içinde yapılan alışverişlerde eşit sayıda ABC marka telefon satılmış ve son durumda kalan C telefonu sayısı AB'nin toplam sayısının 3 katı. Şimdi her birinden x tane satılmış olsun. 17 eksi x olacak. Burası A eksi x, burası da 63 eksi x. Ne diyordu? C telefonu sayısı 63 eksi x, kalan bunların toplamının 3 katı. O zaman bunları topladığımda 17 artı a eksi 2x'in 3 katı diyebilirim. Dağıttım içeri. 63 eksi x bu durumda 51 artı 3a eksi 6x olacak.
Yani bunu sola atarsam 12'nin ben 3a eksi 5x olduğunu, hatta 12 artı 5x'in de bu durumda 3a olduğunu bulacağım. Sorunun benden istediği a'nın en küçük olması. O zaman buradaki x'e verebildiğim en küçük değeri vermeliyim. Şimdi burada aslında 3a dediğim 3'ün katı. 12 de 3'ün katıysa buranın muhakkak 3'ün katı olması için verebileceğim 0 olamayacağına göre satış olduğu için x en az 3 olmalı. Dolayısıyla 27 eşittir 3a dersek buradan a'nın da 9'a eşit olduğunu bulduk ve 10. soruya geçtik. Doğru zamana göre saat 11.40 iken Zuhal, Ebru ve Gülşen'in saatleri verilmiş. Öncelikle doğru saatle Zuhal'in, Ebru'nun ve Gülşen'in saatlerini bir kıyaslayalım. Hangisi eksik, hangisi fazla? Şimdi Zuhal doğru saate göre aslında 9 dakika geri ölçüyormuş. Şu üstlerine yazalım. Ebru'nunki 7 dakika ileriymiş. Gülşen'inki ise 40 iken 35 gösterdiğine göre 5 dakika geriymiş. Ebru'nun saatine göre 20'de başlayan bir film. Öncelikle film 20'de değil de Ebru'nun saatine göre 7 dakika ileride başladı. Demek ki 7 çıkardığımda aslında saatim burada 19.53'te başlamış gerçek zamanda. Zuhal'in saatine göre 23'te bitmiş. O zaman bu başlangıcı, bitişi ise şöyle final diyelim. Zuhal'in saati 9 dakika geriydi. Demek ki 9 dakika sonra bitiyor aslında. Yani 23.09'da bitiyor. O zaman filmin süresini hesaplarsam 23.09'dan 19.53'ü çıkaralım. Şöyle altına yazalım. O zaman filmin gerçek süresini hesaplarsam 23.09'dan 19.53'ü çıkartacağız. Şimdi hemen buradan bir saat aldım. 60 dakika olarak verdim. 69'dan 53 çıktığı zaman burası ne olacak? 16 dakika. 3 saat 16 dakikalık bir filmimiz var. Süresi bu filmin süresinin 1 bölü 14'ü kadar olan bir tane reklam. Hemen bunun 1 bölü 14'ünü bulabilmek için burada 180 dakikam var. 16 ilave ettiğimde 196. İşte bunu 14'e bölersek 14, 56'da da 4 kere var. Yani buradaki reklam filminin süresi de demek ki 14 dakika. Gülşen'in saatine göre burada başlamış. Gülşen'in saati 5 dakika geri. Demek ki 13.40'da başladı. Üzerine 14 dakika koyduğumda saatim 13.54'ü gösterecek. Ebru'nun saatine göre kaçta bitti? 7 dakika ilerisini göstereceği için 7 ilave edersem 14.01'de bitti demiş oldum. 11. sorumuzda bir otomobilin deposuna kalan benzin miktarı ve başlangıçtan itibaren aldığı yol gösterilmiş. Şimdi biz gidilen yolda harcanan benzinle orantılı olduğunu biliyoruz ama bize kalan benzin verilmiş. Aynı zaman diliminde eşit miktarda yol alıyor ve eşit benzin tüketiyor. Şimdi kalan benzin 36 iken gidilen yol neymiş? 300. O zaman ben ne kadar benzin olduğunu bilmiyorum. Benim kalan benzin değil, harcanan benzine gitmem lazım.
X benzin olsun. O zaman 300 kilometre yol gittiği zaman kalan 36 ise x eksi 36 harcamış oldu. 400 kilometre yol gittiğinde kalan 28 ise x eksi 28 harcamış oldu. Bu durumda şu sıfırları atalım ve içler dışlar çarpımı yaparsak 3x eksi 8 kere 3 24, elde 2 var 84 eşittir diyelim 4x eksi 144. Ben buradan x'in 144 eksi 80'e yani 84'e, o zaman x'in 60 eşit olduğunu bulurum. Bu otomobil 550 kilometre yol aldığında kaç litre benzin kalır? O zaman öncelikle x'in 60 olduğunu biliyorsam biz 300 kilometre ile aslında 60'tan 36 çıkardığımızda kilometre diyelim 24 litre benzin yaktığını biliyoruz. 550 yol aldığında öncelikle ne kadar benzin yakacak bunu bulalım. Şimdi yine şu sıfırları atalım. 3'e böldüm 10 oldu. 3'e böldüm 8. 2'ye böldüm 5, 2'ye böldüm 4. Bunun 11 katıysa bunun da 11 katından 44 litre benzin kullanacak. Bizden kalan istendiği için tamamı 60'tı ve bundan 44'ü çıkardığımda cevabım C şıkkında bulunmuş oldu. Bakalım 12. sorumuza. Elif'in cep telefonunun pil göstergesi şekilde verilmiş %60. Telefonu ile 1 saat konuşur ve 2 saat sosyal medya kullandığında pil göstergesi aşağıdaki gibi. Öncelikle bunun tamamına ne diyelim? 100x diyelim. İçinde 60x varken 1 saat konuştu. 1K diyelim. 2 tane sosyal medya 2M diyelim. %35 kalmış. 60'tan 35'i çıkardığımda o zaman burada kullanılan şarjın 25x olduğunu bilirim. Eğer telefonunu ile 1,5 saat konuşup yani 3 bölü 2 konuşma, 2,5 yani 5 bölü 2 sosyal medya olsaydı aşağıdaki gibi olacaktı. O zaman 60'tan 25'i çıkardığımda burada ise 35x harcadığını söyleyebilirim. Şimdi öncelikle aşağıda rasyonellik var ya, hepsini şöyle bir 2 ile çarparsam sağ tarafı da 2 ile çarptığımda burası ne olacak? 70x. Elimde halihazırda 2 bilinmeyen 2 denklem var. Pil göstergesi %60'ı gösterdiği andan itibaren ne yaparsa %0'ı gösterir. Yani 60x'e bulur diyor. O zaman üsttekini öncelikle eksi 3 ile çarpalım. Taraf tarafa toplayalım. Eksi 6 artı 5 daha eksi m. Eksi 75 artı 70 daha eksi 5x. Yani m'nin 5x olduğunu bulduysam hemen yerine yazdım. 1K'nın da bu durumda 15x olduğunu bulurum. Benden istenen neydi? 60x'e gitmemdi. O zaman m'nin ve k'nin ne olduğunu biliyoruz. Hemen seçeneklere bakalım. A ile başladım. 1 saat konuştu 15x. 9 saat sosyal medyaya girdi. 9 çarpı 5'ten 45x. İkisini topladığımda evet 60x'e bize vereni direkt olarak A şıkkında elde ettiysem cevabımı da bulmuş oldum. Dilerim faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.